İyileşmek istiyorum. Doktorların hastalığımızla ilgili araştırma yapmasını istiyorum. Hayatta yapmak istediğim en çok şey yürümek.
Benim adım Yaşar Saka. Duchenne hastalığıyla 5-6 yaşlarımda tanıştım. Şu anda 19 yaşındayım ve bu yaşıma kadar bu hastalıkla savaşıyorum. Ancak siz büyüklerimiz sayesinde mağlup olan ben olmak üzereyim. Ailemin desteğini alarak savaşmaktayım. Okula tekerlekli sandalyede gittim ben. Büyüyünce belki sizin gibi o bakanlığın bir koltuğunda ben de oturuyor olabilecektim. Ya da bu hastalığım olmasaydı hayalimde futbolcu olmak olabilirdi. Ya da doktor ya da mühendis. Kim bilir belki de asker olur, dağlarda vatan için savaşıyor bile olabilirdim. Biliyor musunuz, ben futbolu bu kadar çok sevdiğim halde hiç futbol oynayamadım. Doğuştan fanatiği olduğum Beşiktaş'ımın maçını tribünden bir kere dahi olsun izleyemedim. Benim hiç sizin çocuklarınızın evden sizlere bahsettiği gibi arkadaşlarımla uzun sürede dostluk yaşamadım. Sizin yapıp da benim yapamadığım birçok şey olmasına rağmen ben isyan etmedim hiçbir zaman. Allah'ıma şükürler olsun. Allah babama, anneme, ablama ve kız kardeşlerime o güzel kalplerinden ne geçiyorsa nasip etsin. Allah onlardan razı olsun ki beni hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Sizin amacınız nedir, ne yapmak istiyorsunuz bilmiyorum ama ben özgürce nefes alıp yaşamak istiyorum. Sizin de bizi yaşatmak istemiyorsanız buyurun uzaktan doğru seyredip bizlerin nasıl erimekte olduğunu görün. Öyle uzaktan. Siz evinizde kesintisiz bir gece uykusu çekerken biz hastalar ya da en azından kendi adıma konuşayım. İşte o gece uykusunun kesintisiz kısmını yaşayamadım. Şimdi sadece şunu söylüyorum ki Allah bizleri görüyor ve biz şifamız için gayret ediyoruz. Ama siz buna engel olmaya devam edecekseniz devam edin. Yanımızda olmayacaksanız buyurun. Benim fazla zamanım kalmadı. Beni kurtarın. Göz göre göre beni ölüme terk etmeyin.
Evladımı kurtarıncaya kadar devam edeceğim bu yola. Tek başıma da olsa, bu kadar arkadaşımla da olsa devam edeceğim. Yetmedi. Bir sonraki aşamada da bu meydanda açlık grevinde evlatlarımızla beraber ölünceye kadar bizler burada bulacaksınız. Bu yönde kararlıyız arkadaşlar. Ve buradaki herkes evladı için ölmeye hazır olan insanlar. Lütfen yetkililer sesimizi artık duysun. Gazze'deki çocuklar kadar değerimiz yok mu bizlerin? O kadar mı değersiziz? Bunları yetkililer lütfen duysun.